İskenderun'da korku dolu anlar. Motosikletli magandalar ev ve araçlara ateş açtı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde motosikletli bir grubun evlere ve araçlara rastgele ateş açması bölge sakinlerine korku dolu anlar yaşattı. Olay Numune Mahallesi'nde meydana geldi. Motosikletli magandaların sokakta bulunan araçlara ve evlere ateş açarak maddi hasara yol açtığı öğrenildi. Aynı grubun daha önce de benzer olaylara karıştığı iddia ediliyor. İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü olayın ardından harekete geçti. Ekipler vatandaşların can ve mal güvenliğini tehdit eden motosikletli grubu yakalamak için geniş çaplı bir arama çalışması başlattı. Yetkililer bu tür çeteleşmeye taviz verilmeyeceğini ve faillerin en kısa sürede adalete teslim edileceğini belirtti. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.